O zengin çocukları dediğin gibi ehliyetsiz sürücüler e, çatır çatır kullanıyorlar yani bu yollarda sıkıntı. Evet, sağdan gelen bir şey de yok. Zaten ışık da varmış orada.
Hı hı.
Hadi bakalım dümdüz. Yine elektronik denetleme başlamış. Tamam, doksan diyor. Zaten biz doksana hiç çıkmadık. Ya çıkmamıza da gerektiren bir durum yok. Yani trafiğin akışı da zaten hani şu anda onu da gerektirmiyor. Hani ki doksan hani maksimum. Yani doksanda da kullanmak zorunda değilsiniz yani burada.
Hı hı. Burada mesela şimdi yetmiş gösteriyor.
Trafiğin akış hızında altmış yetmişte yeterli. Evet, mesela bağlantıya olduğu için burada birazcık mesela yavaşla dedi. Yine arkanı ve sonunda takip et. Son anda levhayı görenler de olabilir. Kontrollü geçelim buralardan. O anlamda diyor zaten o da. Bak orada bir araç arızası gibi bir şey olmuş. Ver bakalım sol sinyalini. Frende olalım. Acele etme. Yavaşla. Takip edelim soldaki arabaları. Siyahtan sonrası değil mi güzelim?
Hı hı.
Tamam. Evet. Tamam. Hadi biraz gaz ver. Hızlan, hızlan, hızlan şimdi. Şimdi yine sağ sinyal ver. Yine sağına bak. Evet. Hadi bakalım. Hafif kır. Sağ ön tekerin girsin. Topla. Tamam. Sinyali kapat. Ha, istersen soldan da gidebilirsin tabii ki. O ayrı konu. Hızlanmasın araba.
Hı hı.
Tamam. Bağlantı geldi. Tamam. Başka bir şey yok zaten. Temiz. Hemen orada hani hemen sağ almak zorunda da değilsin bu arada.
Hı hı.
Biraz daha düz gidersin ama arkadan da soldan hızlı geliyorlar ya.
Hı hı.
O yüzden hani biz sağ aldık. E farlarını açıl, açtın zaten sen manuel.
Hı hı.
Tamam. E altmışla gidiyorsun. Çok hızlılığa da gerek yok. Güzel gidiyor. Kendini iyi hisset. Moralini yüksek tut. Evet, yapabiliyorum ben buralarda da. Mesela buralar ne zaman yoğundur? İşte akşam saatlerinde, iş saatlerinde yoğundur, değil mi?
Ben genellikle o saatlerde çıkmıyorum.
Siz çıkmayın. Gün içinde trafiğin daha boş seyrettiği, akışın daha böyle e, çok sert olmadığı, agresif olmadığı saatlerde çek- çıkın. Yani atıyorum saat mesela ondan on birden sonra trafik biraz daha rahatlar.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra atıyorum iki üçten sonra yoğunluk başlar. İşte veliler çıkar, servisler çıkar. Değil mi? Akış artmaya başlar. Yine hızlandırmıyorsun. Tamam, ufak minik bir gaz kesme frenleme olabilir. Tamam, tekrardan devam edelim. Bak yüksek eğimli yol diyor. Düşük hızlı ininiz dedi zaten.
Hı hı.
Demin de görmüştük biz burada eğimi. Ne diyor sana? sekiz yüz metre kadar aşağı doğru eğim yapacakmışsın. yüzde sekiz eğim veriyor. Artık frenlisin zaten. Fren kontrolü iniyorsun motor freniyle. İleriden de soldan kavşaktan da Beykoz'a doğru alacağız arabayı.
Tamam, uyarılar geldi. Dikkat et diyor.
Hı hı.
E, bu yatay çizgiler de senin hızını düşürüyor. Bak değil mi? Tık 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 yapıyor.
Hı hı.
Evet. Sol sinyal de ver. Sen geniştesin. İkinci şerittesin sol itibariyle. Genişten alıp genişten bitireceğiz.
Dönecek miyiz?
E, tabii aşağı doğru Beykoz'a doğru gidiyoruz ya.
Tamam.
Evet. Freni eziyorsun.
Şey.
Evet. Yavaşla. Biraz daha düşür. Buradan sola dönüyorsun. Hızlandırma arabayı. Sağına da bak göz ucundan. Evet, hızlanmasın. Evet. Tamam, bir daha bak sağına. Şimdi sağ sinyal ver. Yine sağ şeridini bul. İkinci şeridini. Oldu değil mi? Hangi şeritten girdiysek o şeritten de bitirdik.
Hı hı.
Aşağı doğru aldık arabayı. Sinyali de kapattım.
Tamam.
Bitti iş. Burada hani orada bir daha bir sağına bakmayı unutma, tamam mı? Değil mi canım benim?
Tamam.
Evet. Tamam, düz aşağı ineceğiz. İleride de Nun okulların çıkışı olacakmış. Tamam, gördük. Yine sol yönlü keskin virajlar geliyor. Biraz daha bırakalım arabayı. Tamam, okul bölgesi. Biraz daha düşür bakayım. Ya mesela değil mi, saat üç gibi buradaki okullar dağılıyor mesela. İşte daha yoğun olacak. E, veliler almaya geliyor.
Hı hı.
Bir yoğunluk oluşuyor.
Şu an okul tatili olduğu için.
Tabii okul tatili olduğu için şu anda öyle bir sıkıntımız yok. Tamam, sen düz bırakıyorsun aşağı doğru kendini. Tamam, biraz daha freni ezelim. Tamam, biz sağdan ayrılmayalım hiç. Sağ sinyal de verelim burada. Yine arkan temiz zaten. Birazcık daha yavaş girelim ama. Kavşaklara, çünkü bak yolun sonunu öngöremiyoruz.
Hı hı.
Tamam, aynen öyle. Sağdan. Sinyali de kapattık. Devam edelim artık. Yani soldan da gidiliyor ama mesela ben burayı daha çok seviyorum. Hani bu yolu.
Hı hı.
Belki biraz uzatıyor Beykoz merkezine giderken. İşte sen artık orada orası olur, burası olur. Zaman içinde onlara bir karar vereceksin.
Benim evin arkadan zaten ben burada yani burası gittiği için Alman Üniversitesi'ne oradan dönülüyor.
Ha, Alman Üniversitesi oradan gidiyorsun sen, evet. Frende olalım.
Yani gitmiyorum da.
E, e, navigasyon beni oradan verdi de ben sonra buradan geldim.
<laughs>
Hani çünkü bazen çok o tepelere çıkardı.
Hı
O tepelerde çıkmaz sokak oluyor.
hı. Hı.
Dedim ben hani merkeze gideyim, merkezden hani geçmeyi düşünüyorum. Yine hızlandırma, biraz gazı keselim. Tekrardan biraz gaz al. Tamam, devam.
Biraz daha freni ezelim lütfen. Viraj keskinleşmeye başladı çünkü. Mesela burası çok keskin değil mi?
Hı hı.
Tabii. Tabii tabii. Arkadaki bayan arkadaşımız da iyice dibimizde geliyor. Hani sürücünün kadın erkeği yok. Bak ne kadar yakın takip geliyor. Görüyor musun bak?
Hı hı.
Evet. Halbuki niye o kadar yakın takip geliyorsun ablacığım ya?
Acelesi var onun.
Bak bak bak. Bir de sollamaya çalışıyor. Frende olalım. Yavaş. Ez freni iyice bir. Biraz daha düşür düşür. yirminin altına çek. Evet. Al biraz gaz ver. Aynen öyle. Bak o kadar dibinde geliyor ki hani bir ara sola açtı bak.
Hı hı.
Hatta burada şerit şey yapmak, sollama yapmak yasak yani. E sen de fena gitmiyorsun. elli ile altmışla gittin. Frende olalım. Çevir çevir çevir. Şimdi küçük bir gaz ver. İleriden de soldan yine Beykoz merkeze doğru gideceğiz. Yani o yüzden herkesin hani bir e, dikkat etmesi lazım. Niye oradan sollamaya geçiyorsun değil mi? Anlamsız bir hareket yani. Karşıdan araba geliyor, kıracak önüne. İyice bir durma noktasına gelelim. Sola geniş alacağız sonra. Solumuza da bakalım, sağımıza da bakalım.
Hı hı.
Bir yavaşlayalım. Hadi bakalım çevir şimdi alıyordu. Kendi şeridini bul. Gazı kes, topla, helal. Hadi bakalım dümdüz.